Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, az malzemeli bir kurabiye tarifim var. Bunun için malzemelerim yüz gram oda sıcaklığında bekletilmiş margarin veya tereyağı, bir yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket puding ve bir paket kabartma tozu, alabildiği kadar da unum var. Öncelikle margarini, yumurtayı ve sıvı yağı çırpma kabına alıp çırpalım. Daha sonra pudingi ve kabartma tozunu ilave edip biraz daha karıştıralım. Daha sonra unumuzu azar azar ilave edip yoğuralım. Kızım sus. Dur anneciğim. Evet, bu şekilde kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Şimdi şekil verip fırına atacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde ceviz büyüklüğünde koparıp yuvarlak şekiller verip daha sonra fırına atacağım. Üzeri çatlayana kadar yaklaşık yirmi dakika pişirelim. Evet, kurabiyelerim hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.